Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gece Köyü Belediye Binası üç köy dizimi, kupa dizimini size yapacağım. Hemen dizimimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet. Hı hı. Biraz tecrübesiz olduğum için sessiz bir şekilde yapıyorum videoyu arkadaşlar. Yani arkaya müzik koyamıyorum, kusura bakmayın şimdiden. Biraz sıkıcı olabilir video. Bu dizimi de kendim yaptım. Evet. Hı hı.
Son dokunuşlar ve tamamdır. Dizimimiz budur arkadaşlar. Kaydedelim. Şimdi video kaydı. Ha, of of. Video durmuş ya. Neyse tekrar izleteyim arkadaşlar size. Ee, buradan saldırdım. Yukarıdaki büyücü kulesinin havanı yok ettim. Aşağıdan saldırdım. Hızlıca iki x'ten izleteyim ki sıkılmayalım arkadaşlar. Domuz bincilerini yolladım zaten. Goblinler de yukarıdan temizlik yapsın diye gönderdim. Sağ üst köşede video durdurma şey olduğu için bazen köyden çıkarken basıyorum yanlışlıkla, fark etmiyorum. O yüzden de video duruyor ya. Neyse. Köy üçlendi zaten. yirmi dört kupa. Ganimeti zaten önemli değil. Ganimetim full. Depolarım full. Bu köyü saldırdım. Büyücü kulesini yukarıda diye aşağıdan yıldırımları yolladım. Yukarıdan saldırdım. Yine iki x'e alalım. Hatta dört ya da iki x'e kalsın. Burada kıl payı üç yıldız aldık. Az da çıkan bir sürü bomba okçuları öldürdü. O yüzden son anda üç yıldızı almayı başardım. Zaten bak burada bir tane dev bomba çıkıyor. Okçu kulesini öldürdükten sonra ordu kampının orada bir tane bomba çıkıyor. Ondan sonra altın madenin azıcık ilerisinde de bomba çıkıyor diye hatırlıyorum. Aynen.
Ordu kampını öldürdükten sonra inşaatçı kulübesinin orada da bomba çıkıyor. Böylelikle kıl payı üç yıldızı almış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.